iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı on ikinci sınıf Kimya dersi birinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışmaları Orbital Yayınları'nın hazırlamış olduğu yazılı hazırlığı ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda şekildeki verilen elektrokimyasal pil sistemine göre aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Şimdi bakalım arkadaşlar, X elementinin çinko olduğunu kabul et diyor. Y elementinin de gümüş olduğunu kabul et. Aktifliğin çinko gümüşten daha fazla. Elektrotun aktifliği fazla olan elektrot anot elektrotudur. O zaman gümüş de katot elektrotu olacaktır. Elektronlar dış devrede anottan katota doğru gider. O zaman birinci kap anot kabı çinko artı iki iyon derişimi zamanla artar. İkinci kap katot kabı, e, katot kabında bulunan katyon yani Y artı bir gümüş elektrotun üzerinde toplanmaya başlar. Tuz köprüsünde anyonlar anoda doğru ilerleyerek yük denkliği, katyonlar katoda doğru ilerleyerek yük denkliği sağlar. Net pil reaksiyonumuz ise bu durumda arkadaşlar çinko elektron verip çinko artı ikiye dönüşür, iki elektron verir. E, katot kabında ise Y artı bir iyonları bir elektron alarak Y'ye dönüşür. Elektron sayısını eşitlemek için bunu iki ile çarptığımızda net pil reaksiyonumuz iki tane Y artı bir eşittir çinko artı iki artı iki tane Y katısı şeklindedir. Şimdi sorularımızı cevaplandıralım. X elementi, Y elementi anot katot tepkimelerini yazınız. Yazmış olduk arkadaşlar. Şu anotta gerçekleşen reaksiyon, bu da katotta gerçekleşen reaksiyonumuzdur. Y daha aktif bir metal ise Y daha aktif bir metal ise elektronlar dış devrede hangi yöne doğru hareket eder? Eğer Y X'ten daha aktif olursa olay tam tersi olur. Elektron akışını belirleyen elektrotların aktifliğidir. Aktif olan elektrot elektron verir. Anot kabını, anot kabı olur. Dış devrede hangi yöne doğru hareket eder? İkinci kaptan, ikinci kaptan birinci kaba doğru hareket eder. Birinci kaba doğru. Tuz köprüsünde artı yüklü iyonlar ikinci kaba doğru gidiyorsa, tuz köprüsünde zaten birinci soruda da cevabını söylemiş olduk. Eğer e, artı yüklü iyonlar ikinci kaba doğru gidiyorsa arkadaşlar katyonlar katot kabına gider. Demek ki ikinci kabımız katot, birinci kabımız anottur. Hangi elementler yükseltgeniyordur? Yükseltgenme olayı elektron vermedir. Elektron verdiği zaman hafifler yukarıya çıkar. Dolayısıyla çinko elementi e, anot kabında çinko artı ikiye giderek iki elektron verir ve bu yükseltgenme yarı reaksiyondur pil için aynı zamanda. Dolayısıyla yükseltgenen elementimiz çinko elektrotudur. Çinko yükseltgeniyordur.
İkinci sorumuzda yukarıdaki tepkimede altı nokta dört gram kükürdün yeterli miktarda nitrik asitle tepkime sonucu kaç gram azot dioksit oluşur? Öncelikle reaksiyonu denkleştirmemiz lazım. Bir redoks denkleştirme. Bunun içinde reaksiyonu oluşturan her bir elementin yükseltgenme basamağı bulunur. Yalnız başına bulunan elementlerin yükseltgenme basamağı sıfırdır. Hidrojenin artı bir, oksijenin eksi iki, azotun artı beştir. Hidrojenin artı bir, oksijenin eksi iki, kükürdün artı altıdır. Oksijen eksi iki, azot artı dört, oksijen eksi iki, hidrojen artı birdir yükseltgenme basamağı olarak. Dolayısıyla kükürt sıfırdan arkadaşlar, kükürt artı altıya giderken altı elektron vermiştir. Diğer taraftan azot artı beşten azot artı dörde giderken bir elektron almıştır. Yükseltgenme ve indirgenme yarı reaksiyonlarını yazdık. Yükseltgenme ve indirgenme yarı reaksiyonlarındaki elektron sayıları eşitlenir. altı ile çarptık. altı oldu. Dolayısıyla azot artı beş içeren bileşiğin katsayısı altı. Azot artı dört içeren bileşiğin katsayısı altı. Kükürtlerin katsayıları ise sıfırdır. Şimdi reaksiyon denkleştirmeye geçildi. Reaksiyonu denkleştirirken de önce metaller sonra ametaller, hidrojen oksijen sıralamasına göre denkleştireceğiz. Metal olmadığına göre kükürtler denk. altı tane azot, altı tane azot denk. Hidrojenlere geçiyoruz. altı hidrojen burada var arkadaşlar. İkisi burada olduğuna göre dört tanesi suda olacak. altı kere üç on sekiz. dört tanesi burada, on iki tanesi burada, altı tanesi de burada, on sekiz reaksiyonumuz denkleşmiş oldu. Reaksiyondaki katsayıları bulduk arkadaşlar. bir altı, bir altı iki şeklinde. Şimdi altı nokta dört gram kükürdü mole çevirelim. Mo, gram miktarı bölü molekül ağırlığından sıfır virgül iki mol yapar. Katsayılardan hareketle istenilen sonuca geçelim. Nitrik asitle tepkimesinde kaç gram azot dioksit oluşur? bir mol kükürtten altı mol azot dioksit oluştuğuna göre sıfır virgül iki mol kükürtten ne kadar azot dioksit oluşur? bir nokta iki mol azot dioksit oluşur. Bunun gram miktarı bize sorulduğuna göre mol sayısı eşittir gram miktarı bölü azot dioksitin molekül ağırlığı otuz iki, kırk iki, kırk altı molekül ağırlığı. Ee, o zaman arkadaşlar bir nokta iki çarpı kırk altı sorumuzun cevabı olur. Evet, on iki, sekiz, dokuz, altı, dört, iki, on beş, dört, kırk beş nokta iki gram. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki redoks tepkimesini uygun katsayılarla denkleştirelim. Yalnız başına bulunan elementler sıfır değerlikli. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, mangan artı yedi. Oksijen eksi iki, demir artı üç. Oksijen eksi iki, mangan artı iki. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Demir sıfırdan demir iki tane artı üçe. Önce atom sayısı denkleştirildi. Sonra elektron sayısı. Mangan artı yediden, mangan artı yediden mangan artı ikiye, artı yedi artı iki o zaman beş elektron alır. Eksi beş artı yedi daha artı iki yapar. Başka da değerli değişen elementimiz yok.
Değerli değişen elementlerden yarı reaksiyonlar yazıldıktan sonra yarı reaksiyonlardaki elektron sayıları eşitlenir. beş kere iki on ve bu oluşan katsayılar katsayı olarak asıl reaksiyona yazılır. beş tane şuradaki katsayı beş, altı mangan içeren artı yedi altı, mangan artı iki içeren bileşiğin katsayısı altı. Ve sonra asıl reaksiyon denkleştirmeye geçilir. Denkleştirmede önce metaller, sonra ametaller, hidrojen oksijen sıralısına dikkat edilir. on tane demir, on tane demir denk, altı mangan, altı mangan denk. Ametallere geçtik. O zaman hidrojene geçtik. altı hidrojen burada var. üç kere iki altı hidrojen burada var. yirmi dört, on beş, on sekiz, altı daha yirmi dört reaksiyonumuz denkleşmiş oldu. on altı, beş, altı, üç şeklinde denkleşiyor. Yükseltgen ve indirgen maddeleri yazınız. Şu arkadaşlar yazdığımız elektron verdiği için yükseltgenme, yükseltgenme yarı reaksiyondur. Yükseltgenme olayı gerçekleştir, gerçekleşmiştir burada. O zaman yükseltgenen madde indirgen özelliği gösterir. Yani indirgen olan arkadaşlar, indirgen olan demirdir. O zaman burada mangan artı yedi elektron alarak indirgenmiştir. İndirgenmiş olduğu için de yükseltgen özelliği gösterir. Yükseltgen maddemiz ise, yükseltgen maddemiz ise mangan artı yediyi içeren bileşik, yani H M N O dört bileşiğidir arkadaşlar. H M N O dört bileşiği. Hidrojen permanganat bileşiğidir arkadaşlar. Hangi elementler kaçar, kaçar elektron alışverişi yapmıştır bulunuz. Zaten e, soruyu denkleştirirken bulduk. Demir elementi e, otuz elektron veriyor toplam olarak ve mangan elementi de toplam olarak otuz elektron alıyor. Dördüncü sorumuzda şematik gösterimi yukarıdaki verilen elektrokimyasal pilin şeklini çiziniz. O zaman hemen şekile başlayalım. Şöyle iki tane kabımızı yan yana çizdik. Kaplarımıza bir tuz köprüsü yerleştirdik. İçerilerine elektrotları daldırdık. Çözeltileri de içine attık. Daha sonra elektrotları iletken bir tel ile birbirine bağlayıp ortaya da voltmetre bağladık. Bakır bakır artı iki. Bakır demek ki arkadaşlar olaya bakın. Bakır, bakır artı ikiye gidecek. iki elektron vererek elektron verme olayı yükseltgenme anotta gerçekleşir. O zaman anot kabımız burası olsun. Buradaki elektrotumuz bakır elektrot. İçerisinde de bakır artı iki iyonu içeren çözelti mevcut. Diğer tarafta ise o zaman gümüş elektrotumuz var. Bu da katot kabıdır arkadaşlar. Katot kabında da zaten gümüş artı bir iyonları bir elektron alarak gümüşe gitmişler. Bu bize verilmiş. O zaman bu çözelti ortamında da gümüş artı bir iyonları mevcut. Tuz köprüsünde de anyonlar anoda doğru hareket edip yük denkliği sağlarken katyonlar da katoda doğru hareket ederek yük denkliği sağlar ve iletken telden de elektron akışı anottan katoda doğrudur.
Net pil denklemini de yazmamız bizden isteniyor. O zaman bunu iki ile çarpmamız gerekiyor ki elektron sayıları eşitlensin. Bakır artı iki tane gümüş artı bir net pil reaksiyonunu oluşturacaktır. Bakır iki artı iki tane gümüş şeklinde gerçekleşir. Beşinci sorumuzda X ve Y'nin indirgenme pil potansiyelleri verilmiş. Ve bunu ve Y ve X'ten oluşan bir pil tepkimesi var. Bunun E-pil değeri nedir bize diye bize soruluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Y ne yapmış? Elektron vermiş. üç tane Y, üç tane Y artı iki, toplam altı elektron vermiş. Bunun E sıfır değeri Y'den Y artı iki olduğu için tersi eksi sıfır nokta otuz dört volttur. Diğer tarafta ise iki tane X artı üç, iki tane X'e gitmiş. Bu sefer elektron almış altı tane. Bunun da E sıfır değeri arkadaşlar elektron aldığı için eksi bir nokta altmış altı volttur. İkisini taraf tarafa topladığımızda şuradaki net pili elde ediyoruz. O zaman E sıfır değeri de eksi sıfır nokta otuz dördün toplamıyla eksi bir nokta altmış altının toplamıdır. sıfır, elde var bir, sıfır, iki. Eksi iki nokta sıfır sıfır volt olur arkadaşlar. Eksi olduğu için bir elektroliz hücresidir. İstemsiz olarak çalışır. Altın soruda şekildeki kaplara daldırılan çubuklardan yalnızca birinci kaptaki yalnızca birinci kaptaki çubukta aşınma olduğuna göre metallerin aktiflik sıralaması arasındaki ilişki nedir? Aktif bir metal kendisinden daha pasif bir metalin katyonunu, katyonunu çözelti ortamından uzaklaştırır. Yani onunla reaksiyona girer. Şimdi burada yalnızca birinci kapta reaksiyon gerçekleştiğine göre arkadaşlar demek ki magnezyum metali alüminyum metalinden daha aktiftir. İkinci kapta reaksiyon gerçekleşmediğine göre ikinci kap için yazıyorum. O zaman ortamdaki katyon daldırılan metalden daha aktiftir. Magnezyum çinkodan daha aktiftir. O zaman çinko artı iki iyonları bakırdan daha aktif olduğu için çinko bakırdan daha aktiftir. O zaman alüminyum da arkadaşlar çinkodan daha aktiftir. Bir kere magnezyum alüminyum ve çinkodan daha aktif. Magnezyum, alüminyum ve çinko. Çinko da bakırdan daha aktif. O zaman magnezyum en aktifleri oldu arkadaşlar. E, magnezyum, alüminyum ve çinkodan daha aktifti. Alüminyum da çinkodan daha aktif olduğuna göre alüminyum da çinkodan daha aktiftir. Magnezyum da bu ikisinden daha aktiftir ve çinko da bakırdan daha aktiftir. Aktiflik sıralaması magnezyum, alüminyum, çinko, bakır şeklinde gerçekleşir. Arkadaşlar yazılarınızda hepinize başarılar dilerim. Yeniden görüşmek üzere.